Merhaba sevgili arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, iyi olmanızı canı yürekten temenni ediyorum. Ve güzel bir kahve kolektifi, yarım asırlık tecrübeyle, bu tecrübelerimle ve deneyimlemelerimle e, ve yılların çalışmasıyla gördüğüm şeyleri size aktarmak istiyorum. Güzel enerjilerinizi bir gönderin bakalım. Güzel bir kahve kolektifi. Bu arada hayırlı cumalar diliyorum. Herkesin gönlünün muradının olması dileğiyle diyerek. Evet, şimdiden beğeni, yorum ve paylaşım destekleriniz. Şimdi burada hemen öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın, falda gelen bir ayrılık enerjisi var. Fakat ayrılık enerjisi olmasına rağmen bir arada görüştü, görüşüyorsunuz bu insanla. Fakat içinizde büyük bir yara var. Neden büyük bir yara var? Tercih meselesi olmuşsunuz. Yani ee, nasıl söyleyeyim size? Eşiniz tarafından başka insanla arasında tercih meselesi olduğunuzu görüyorum. Bu, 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 bundan dolayı da e, sıkıntılar içerisinde, kararsızlık enerjisi içerisinde olduğunuzu teyit ederek hemen size şunu söylemek istiyorum. Laflar öyle bir parçalanmış, etrafa sıçramış ki kara kara düşünüyorsunuz. Bir dönem bir ayrılık yaşamışsınız ama biraz mecburiyet karşısında, aslında mecburiyet de değil, çocuklarınız için eşinize boyun kösmek zorunda olduğunuzu, fakat bunun bunun da canınız acıdığını, gururunuzun el vermediği halde olduğunuzu görüyorum. Evet arkadaşlar, maalesef bak, fincanın sapında bir gönül ilişkisi var. Fakat bu gönül ilişkisi eşinizin başka bir e, kadınla birlikte olduğu anlamında diyebilirim. Veya erkekse erkekle birlikte olduğu e, anlamında diyebilirim. E, ve bundan dolayı bir evin içerisinde ayrılık var. Bir evin içerisinin ikiye bölünmesi var arkadaşlar. Maalesef ki yakın tanıdığınız olabilir, arkadaşınız olabilir veya akraba camianızdan bir insanla bir birliktelik diyor burada. Ee, her ne kadar bu kişi bunu yalanlasa da bu insanla bir birlikteliği olduğu aşikar. Hem maddi hem manevi anlamda birbirleriyle iç içe olduğu. Ve ki özellikle şunu da söylüyorum. Muhtemelen arkadaşım karşı tarafta ilişki yaşadığı insan da evli.
Fakat o insanın da evli bir insanın başka bir insanla birliktelik yaşadığı esnada da ben bu insanın akli dengesiyle ilgili sıkıntılar olduğunu düşünürüm. Neden? Ee, çünkü sağlıklı bir ilişki değil. Eşi de bunun farkında ve eşi buna göz yumuyor. Eşi bunu neden göz yumuyor? Çocuklarım için diyor. Diğer taraf da aynı şekilde göz yumuyor. Göz yummuyor aslında. Hani olayları ortaya gün ışığına çıkarmış ama e, çocuklarımdan dolayı ben seninle muhatabım diyor arkadaş. Ama e, bu olay bu olay daha ileriye gitmeyecek arkadaşlar. Yani sonu olmayan bir konu görüyorum burada. E, fakat ben şunu söyleyeyim size. Ayrılık enerjisi içerisinde olduğunuzda bak eşinizin eşinizin karşı taraftan yapılan bir kötü enerjinin olduğu ve özellikle regli, adetle ilgili bir e, kötü enerji yapıldığı real ve açık ortada, bak görüyor musun? Çok tehlikeli bir kadın bu yapan. Çünkü neden? Bu kadın gerçekten ruh sağlığı ile ilgili dengeleri var, dengesizliği var. Bundan dolayı da zaten bu bu adam dengesini tamamen kaybetmiş arkadaşlar. Bir adak, bir dilek var, bir murat gerçekleşecek ama bu muradın gerçekleşmesi zaman alacak. Ee, sen sabırla bekliyorsun, ee, sabırla bekliyorsun ve bu sabrının mükafatını alacaksın. Bak sevgili arkadaşım, her iki tarafta ayrılık enerjisi içerisinde olmasına rağmen ailesi sana destek, sana sahip oluyor. Yani ailesinde, ailesi de aldattığı kişi, aldattığı kişiyi kızıyorlar. Yani sana değil, karşı tarafa kızıyorlar. Ee, evet. Bak e, burada bir, iki, üç, dört, beş kişi bir araya gelip bir konu konuşulacak. Bu konuyla ilgili bir karar aşamasına varılacak ama senin gıyabında bir karar alacaklar. Bu karardan senin haberin olmayacak. Bu da senin canını sıkacak. Bunu da söyleyeyim sana. Yani e, senin gıyabında e, karar almaları ve bunu sana zorlamaları var. Yani sen biz bu kararı aldık, sen bunu uygulamak zorundasın gibi bir tavır var ortada. Sen bunu düşünüyorsun. Ya ne münasebet, ben neden bunu buna katlanacağım? Neden benim aklım fikrim yok mu diyorsun. Aynen de öyle, aklını fikrinle mantığınla yürü. Çünkü bu insanların yaptırmak istediklerini yaparsan senin zararına olacak. Hiç aklından ihanet geçmemiş bu zamana kadar. Ama şu, şu son olaylardan sonra ihanet değil de bir sevgi açlığı var içinde. Bu sevgi açlığı yüzünden bir yola gidebilirsin. Yani bir teklif alabilirsin. Bu da seni ne kadar e, olumluya götürür bilmiyorum ama bu karmanın içerisinde sen e, Bunu yapma derim ben sana. Biraz zamana bırak, kendini bir toparla derim. Çünkü için o kadar sıkılmış, o kadar dolmuşsun ki artık ne yapmam gerekiyor bilmiyorum diyorsun. Karma karışık bir kafa içerisindesin. Arkadaşım bak ee, şimdi Şimdi sen aslında bu zamana kadar niyetin iyiymiş. Bak hiçbir zaman art niyet, kötülük düşünmemişsin. Tamamen dümdüz bir insanmışsın. Ama bu yapılan hinlikler, bak yapılan yılan yani kötülükler, yapılan ihanet senin canını acıtmış ve iyi niyet çemberinden çıkmaya çalışıyorsun ama bunu başaramıyorsun. Bence iyi niyet çemberinden çıkma. Ama sana yapılanlara da hak ettiği şekilde davranman gerektiğini söylüyorum. Yani kaderine küsüp de bir köşeye oturman seni bu durumdan kurtarmayacak. Bunu bir anla. Çünkü neden? Yapılan olaylar senin hayatını etkilemiş. Hayatını, düşüncelerini, duygularını, her şeyi alt üst etmiş. Gururunu, maddiyatını. E, o dolayısıyla sen bunu oturup da seyredip bir kenara çekip de kaderime küstüm ben demen seni eksiğe götürür. Ama hakkını savunman, ha, hakkını savunman ve hakkını araman seni doğruya götürür. Yani burada susman, sen haksızlığa karşı susman yani dilsiz şeytanlıktır. Ben bunu anlıyorum. Hakkını her ne noktasında olursa olsun sonuna kadar araman gerekiyor ve arayacaksın. Aradığında da haklı olduğunu göreceksin. Çok şeyde kazanç elde edeceksin. Bunun da üstünü teyit ediyorum. Şimdi bir niyet tutun bakalım sevgili arkadaşlar. Ee, arkadaşlarımın niyetleri olumlu olacaksa aydınlık gelsin. Olmayacaksa boş gelsin. Vallahi hayır olsun ama kan bağın olan bir insandan cenaze haberi var. Bu üzecek seni. Bir cenaze olayı var. Ettiğin niyet, ettiğiniz niyette e, bir insanın gelmesi, doğru olması ya da birinden ayrılması adına yapılan bir dilek var. Bu dilek de kesinlikle kabul olacak. E, ve bir miktar para nasibi var. Bu nasibini alacaksın. Şu kalbin güzelliğini görüyor musun? Sen kalbinin ekmeğini yiyeceksin. Yani niyetin neyse kesinlikle olumlu olacak. Bak tezine olan bir olay ve gerçekleşecek arkadaşım. Peki bir soru daha soralım. Bu eşim e, o kadından ayrılıp bana gelecek mi diyelim arkadaşlar. Evet, bu kadın bu kadının yaptığı kötü enerjiden dolayı bu kişi sağlıklı düşünemiyor ama bu enerji ortadan kalktığı zaman bak kesinlikle bu ben ne yapıyorum deyip pişmanlık enerjisiyle sana doğru gelişi var arkadaşlar. Peki bir soralım bakalım. Ee, pişman mısın?
Pişman mısın aklımdaki insan? Pişmanlıkların var mı? Evet, pişmanlığı var ama çok soğuk bir enerjide. Pişmanlığı olsa da çok soğuk bir enerji veriyor sana karşı. Soğutulmuş bir enerji diyebilirim. Yapı etki olmuş olabilir derim. Çünkü buz gibi soğukluk enerjisi veriyor burada. Ee, peki bu enerji olumlu yönde, sıcak bir yönde elektriklenme olacak mı? Olumlu olacak mı diye soralım. Kesinlikle ya. Yani bu karşılıklı bak konuşma diyor. Karşılıklı konuşma bu, bu enerjinin olumluluğuyla bak sana nasıl eğiliyor, gördün mü? Ve senin ayaklarını yerden kesiyorsun. Çok çok şükür diyorsun. Mutluluğa doğru yol alıyorsun. Yani aslında sen bununla birleşmek taraftarı değilsin. Sadece pişmanlığını duymak, doğru yola gelsin nihayetinde benim çocuklarım var o insandan dediğim bir enerjidesin. Evet, şimdiden aldım kabul ettim deyip beğeniyorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum, şifa olsun. Özel bakımlar vardır.